Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Değerli dinleyenler, bir Peygamberler Kervanı programında yine sizlerle birlikteyiz inşallah. Peygamberler kervanına takıldık. Onun yolu sıra onların yollandığı yoldan cennete doğru gitme derdindeyiz inşallah. Bize örnek, bize önder, bize misal olan bu şahsiyetleri Kur'an-ı Kerim'den öğrenmek ve böylece aslında Allahu Teala'nın bize indirdiği bu son kelamı da yeniden ve yeniden değişik açı ve görüntülerle öğrenmek derdinde ve amacındayız inşallah. Çünkü biliyoruz ki bizi cennete taşıyacak olan bu kitaptır. Bu Kur'an'ı okuduğumuzda, bunu anlayıp bunu kavradığımızda bize yollar açılacak, hayatımızda bereketler oluşacaktır. Bu bilgi bizi kitabın değişik noktalarında değişik araştırmalar yapmaya sevk edecek. Elbette. Ve şimdi karşımızda Kur'an'ın şahsiyetleri var, Kur'an'ın kimlikleri var, Kur'an'daki kişilikler var. Biz peygamberleri öğrenmek zorundayız. Çünkü Allahu Teala anlatıyor. Allah Kur'an'da döne döne farklı noktalarıyla, farklı özellikleriyle bize peygamberleri tanıtıyor. Adem Aleyhisselam'la başlamıştık söze ve Adem Aleyhisselam'ın yaratılış serüvenini ve ona isimlerin öğretildiği demi okuduk. Şimdi Hazreti Adem evet var edildi ama onun karşısında bir de düşman oluştu, şeytan. İşte bunun serüvenini Kur'an'ın bir başka suresinden tanımaya çalışıyoruz bugün. Araf suresindeyiz. Araf suresi Kur'an'ın 7. suresi sıralamada. Biz Kur'an'ı pek tanımıyoruz. Mesela evimizi tanıtırken, adresini verirken çok rahat filan mahalle, filan sokak, feşmekan nolu diye bir söz, bir adres söyleyebiliriz. Çünkü bunu ezberden bilmekteyiz. Telefonumuzun numarasını gayet kolay ya da kimliğimizle ilgili bilgileri de böyle vereceğiz. Bu doğaldır ve tabidir tabi. Ama ben kitabımı da aynı doğallıkta, aynı kolaylıkta ve bilecek şekilde öğrenmem lazım. Araf suresi nerededir? Kitabımın ne tarafına düşer? Hangi sokağındadır? Hangi cadde üzerindedir bilmem lazım. Öyle ki ben bu kitapla dost olmalıyım, arkadaş olmalıyım. O benim hemen elimin altında olmalı. Hemen evirip çevirip kitabın sayfalarını bilmeli, tanımalıyım. Yani evim gibi, yani eşyalarım gibi, yani üzerimdeki bulunan giysi gibi, gezdiğim sokaklar gibi tanış ve tanık olmalı bana. Araf suresi, Kur'an'ın 7. suresi.
Ne manaya geliyor sure? Çünkü biz Hazreti Adem'i öğreneceğiz ama Hazreti Adem'in içinde anlatıldığı sureyi de biraz tanımam lazım. Allah bu kıssayı, bu hikayeyi burada niçin anlatıyor bana? Bunu tanımam gerek. Araf suresi arada bulunanları anlatır. Kelime olarak aslında bilgi demektir. İrfan köküyle alakalıdır. Çünkü Allahu Teala bize irfanı gönderdi aynı zamanda. Arif olmamızı istedi. Hani arife gerekmezdi ya, işte o bakımdan ben kitapta arafı bilirsem, kitabın bilgisiyle bilgilendiğimde o zaman ben cennet tarifini bulmuş olacağım aslında. Ama aynı zamanda Araf cennetle cehennem arasındaki bir durağı anlatır ve surenin içerisinde bu durakta duran ve iki tarafı gözleme imkanına sahip olan kimselerin konuşmaları bize nakledilir Allah tarafından. İşte bu sure de sanki bizi bir arafta tutar, bir bilgilenme noktasında tutar. Bir tarafta cennet manzara, bir tarafta cehennem manzarası vardır ve insan kendi öz hayatında, evinde, iş yerinde, hayatın içerisinde olur dedikleri ya da olmaz dedikleri, sevdikleri ya da sevmedikleri noktasında bir karar verirken bir cennete bakar, bir cehenneme bakar ve Allah'ım işte ben şunu istiyorum, kararımı bu noktada verdim der. Mümin bu hayatta aslında bir araftadır. Yani bir duruştadır ki cennete eşit mesafede, cehenneme eşit mesafededir. Artık bu hayattan gidilecektir her nereye gidilecekse. Suremiz bizde bu bilgiyi oluşturmak için hemen ikinci sayfada aslında 11. ayetle başlayan bir bölümle Hazreti Adem'i tanıtıyor. Onun neler yaptığını, yaratılışını, varoluşunu ve şeytan tarafından kandırılışını Allah bize tanıtıyor ki biz insanlar şeytanın aynı ayak oyununa düşmeyelim. Allah dostumuz Adem Aleyhisselam'ı tanıttığı gibi, kahramanımızı bize öğrettiği gibi onun karşısına duran düşmanı da bize tanıtıyor. Böylece düşmanı da öğrenerek yolumuzu buluyoruz. Öyleyse bakalım 11. ayetten itibaren Allahu Teala ne diyecek bizlere? 10. ayette Allahu Teala biz sizi yeryüzüne yerleştirdik diyor ve orada sizin için bir geçim verdik. Ne kadar az şükrediyorsunuz ama yeryüzü bizim için donandı, hazırlandı. Her şeysiyle atmosferi, suyu, bitkileri, tüm verilen nimetler benim Allah'a kul olmam içindi. Çünkü insan yeryüzünde yaratıldı. İşte şükretsin, Allah'a kulluk yapsın diyeydi bu. Bunun sonrası Allahu Teala şöyle devam ediyor.
وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, sizi biz yarattık diyor Allahu Teala. Sizi biz yarattık. İnsanın ilk oluşumu. Kur'an-ı Kerim'de mesela Hac suresinde Allahu Teala bizi yaratılış safhalarımızı anlatırken bizim çamurdan önce balçık şeklinde bir topraktan yaratıldığımızı, sonra anne karnındaki oluşum safhalarımızı anlatıyor. Evet, biz bu yeryüzünde yaratıldık ve bizi yaratan Allah'tır. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, sizi yaratan biziz. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, sonra sizi tasvir ettik, biçimlendirdik, şekil verdik diyor Rabbimiz. Sümme, sonra dedik ki قُلْنَا لِلْمَلَائِكَ, melekler Allahu Teala şöyle seslendi. Üscudu li Adem, Adem'e secde edin. Fesecedu illa iblis, secde ettiler onlar hemen ama iblis secde etmedi. Lem yekun mines sacidin, secde edenlerden olmadı. Dünkü programımızda Bakara suresinde Allahu Teala şeytanın secde etmeme nedenini eba ve istekbara ve kâne minel kafirin olduğunu söylemişti. Yani büyüklenmek, kibirlenmek ve böylece kafirlerden olmak, yani yeteneklerini, algısını kapatanlardan oldu şeytan. Kafir olmak, inkar etmek, reddetmek ama hakka karşı duyarsız kalmak, bile isteye bilinçli bir tercihle Allahsızlığı, imansızlığı, yani Allah'a itaatsizliği tercih etmek manasına gelecektir. İşte şeytan böyle olmuş, böyle yapmıştı. Şimdi bu ayette de Allahu Teala meleklere secde emrediyor. Yani Adem'e kul olun değil, bana kul olun ama Adem'in huzurunda secde edin. Yani Adem'e itaatlerinizi bildirin diyor Rabbimiz. Ama iblis o secde etmedi, secde edenlerden olmadı. Şimdi dün de bunu söyledik galiba. Eğer secde etmez isek, alnımızı yere vurmaz isek, Allah'a kullukta bulunmaz isek, o zaman biz şeytanlaşıyoruz, iblisleşiyoruz, ümitsiz bir derdin içine düşüyor ve cehenneme doğru yollandığımız gibi hayatımız da çekilmez hale geliyor aslında. Öyleyse bizi bu dünyada huzurlu, ahirette de mutlu kılacak şey elbette secdedir. Secde kulun Allah'a en yakın olduğu haldir. Ve sadece secdeden kasıt namazlarda yapılan alnın yere vurulması değil, bütün hayatımızda, de ki ekonomik manada, de ki aile ilişkisi, insanlar arası beraberliklerde hep Allah'ın istediği model bir tavır sergilemek, işte o kulluktur, işte o secdedir. Ama şeytan buna yanaşmadı, secde edenlerden olmadı.
Allahu Teala şeytanın bu tavrına, bu isyanına, bu tepkisine hemen bir soruyla karşılık verdi. Aslında bu bir fırsattı. Hani şeytan, bütün melekler secdeye kapanmış ama o sipsivri duruyor ve secde etmiyor. Allahu Teala ona sordu. Gale ma mena'ake alla tescude iz emertuk. Ben sana emrettiğim halde seni secde etmeden alıkoyan şey nedir? Sen neden secde etmedin? Bakın çok ince bir ifade var ve Rabbimizin merhametliliği bu soruda görülüyor. Secdeyi, secde etmezliği sorarken bile Allahu Teala suçu şeytana yüklemeden soruyor. Seni engelleyen ne? Yani bir özrün, bir sıkıntın, belinde bir problem mi var? Dilinde bir problem mi var? Yani bir derdin, bir tasan mı var ki neden? Ne men ediyor seni? Kendiliğinden yaparsın sen aslında ama bir şey seni engelliyor galiba. Neden yapmadın? Niçin secdeye varmıyorsun? Bir engelin mi var diyor Allahu Teala. Bakın ne kadar eğitici ve ne kadar aslında teşvik edici. O anda şeytan, aman Allah'ım inan bilemedim ama nefsime yenildim, bir an durdum, hemen şu anda yapacağım, yaptığım hatayı kavradım, Allah'ım affet beni deyip secdeye kapansaydı kurtulanlardan olacaktı. Ama şeytan inatçı, diretti ve bu diredişinde, bu inadında Allahu Teala'nın ona ikinci bir fırsat vermesine rağmen devamlılık gösterdi. Evet, biz insanlara karşı, etrafımızdaki dostlara böylesi bir güzellikle davranamıyoruz. Yani onların ibadete karşı olan soğuklukları karşısında biz onlara karşı daha sert davranıyoruz. Oysa onları bir engelleyen var. Belki inadından yapanlar, inadından kulluğa yanaşmayanlar var elbet. Şeytana uyanlar çok elbet. Ama birileri, bir şeyler, içinde bulunduğu cahillik, bilgisizlik, genç yaşın getirdiği hareketlilik veya buna benzer sıkıntılar var belki de. Müslüman olarak bizler dostlarımıza, kardeşlerimize, bizimle yaşayan insanlara fırsat verici davranmak durumundayız. Sizi secde etmekten, Allah'a kulluktan ne engelliyor? Onları teşvik eden bir soru sormalı ve onları kitaba, onları itaate elbette teşvik etmeliyiz. Ama öncelikle ben kendime sormalıyım. Beni Allah'a kulluktan engelleyen ne? Daha iyi Müslüman olmamdan beni engelleyen şey ne? Evet, Allah soruyor. Sen, ben emrettiğim halde, ben emrettiğim halde. Yani şu ifadeyi hani elimde olsa böyle ses tonumu daha da kuvvetlendirerek ve defalarca tekrarlamak isterdim.
Ben emrettiğim halde diyor Allahu Teala. Ben emrettiğim halde, artık anlamak lazım. Allah emrediyor. Allah emrettiğinde akan sular duracak. Öyleyse hemen Ya Rab demek gerekecek. Ben emrettiğim halde neden? Gale dedi ki, bakın şeytanın mazeretine, bakın onun söylemine, düşünce tarzına, felsefesine. Gale ene hayrun minhu. Ben ondan iyiyim. Ben ondan hayırlıyım. Kimi kastediyor? Adem'i kastediyor. Ben ondan hayırlıyım. Oysa Allahu Teala böyle bir şey sormadı. Ben sana emrettiğim halde diye sordu. Oysa o kafayı takmış Adem'e ve düşman olarak onu bellemiş ve diyor ki ben ondan hayırlıyım. Halakteni min nar. Onu topraktan yarattın, beni ateşten yarattın. Ben ondan üstünüm. Ateş topraktan üstündür ve ben ateşten yaratılmış olduğum halde tuttun sen onu üstün gördün. Şeytanın Allah'a karşı söylediği söz bu. Tövbe edeceği, istiğfar edeceği yerde şeytan tuttu Allah'a isyanında böylesi bir maddeciliği ön plana getirdi. Evet, şeytan maddeyi maddeyle ölçendir. Hem de bunda ilktir. Yani diyor ki ateş üstündür topraktan. Biz insanlar kalksak desek ki olur mu ey şeytan? Asıl üstün olan biziz çünkü biz topraktan yaratıldık, sen ateşten yaratıldık. Aynı şeytanın düştüğü tuzağa biz de düşmüş oluruz. Oysa onun yerine şunu dememiz gerekiyor. İnsanın üstünlük yönü Allah'a kulluktur, takvadır. İnsanı üstün yapan Allah'a kul olabilme tarzıdır. İşte ben Rabbimin huzurunda eğildiğim kadar daha iyi olacağım. Şeytan bunu ıskaladı, bunu görmedi, bilemedi, anlayamadı. Bundan dolayı zaten şeytan oldu. Ben hayırlıyım diyor. Bir haset, bir kıskançlık içerisinde şeytanın bağrını yakan böylesi bir kıskançlık var. Ve bu yarış onu öldürdü. Müminler, biz kimseyle yarışmak durumunda değiliz. Allah'a giden yolda sadece kendimizle yarışabiliriz. Benim yarışım ancak kendimledir. Bugün dünden daha iyi olmak durumundayım. Ben beni başkasına göre kıyaslarsam yanılırım. Falanın parası, filanın çocuğu, filanın yakışıklılığı, ötekisinin şusu beni ilgilendirmez. Allahu Teala'nın bana verdiği nimetler, Allahu Teala'nın bana verdiği imtihan modelidir aynı zamanda. Ve ben bunlarla kendimi yargılamak ve bunların içerisinde bir insan inşa etmek durumundayım. Ama şeytan böyle yapmadı. Ben hayırlıyım diyor hala. Ben iyiyim, ben üstünüm. Üstünlüğüm de şundan kaynaklanıyor. O toprak, ben ateş. Şeytanın bir başka yönü de şu. İki tane doğrudan bir tane yanlış üretti. Ben ateşten yaratıldım, doğru. O topraktan yaratıldı, doğru. Ben üstünüm, yanlış. Bu olmaz. Bu bununla ölçülmez.
Üstünlüğün ölçümünün ne olduğunu, Allah korkusu olduğunu, Allah'a kulluk olduğunu söylemiştik. Ama şeytan yanlış ölçümler kullandı. Namus neyle ölçülür? Cesaret neye göre ölçülür? Cömertliğin fiyatı kaçtır? Söyler misiniz? Kaç kilo, kaç metreye göre ölçeceğiz bunları? Öyleyse bunun ölçümünü ancak Allah'ın kitabı ayarlayacaktır. İşte şeytan her şeyi maddeyle ölçtü. Namusu maddeyle ölçtü. Cesareti maddeyle ölçtü. Cömertliği maddeyle ölçtü. Paran kadar konuş ortaya çıktı böylece. Ürettiklerin ve tükettiklerinle üstünlüğün belli olur oldu. İnsanların değerlerini oluşturan şeyler ekonomik göstergeler oldu bu durumda. Oysa üstünlük, iyilik ancak Allah'a kullukla belirecekti. Bu durumda yeryüzü dolusu Allah'a inanmayan yakışıklı erkekler ve güzel kadınlar ve paralı erkekler ve paralı kadınlar olsa ve pahalı bir yaşamın, o lüks hayatın tüm göstergelerini üzerlerinde taşısalar ve fakat Allah'a inanan, mümin olan, bununla beraber gariban olan bir Müslümanın ayağının tırnağı bile olamazlar. Allah katında izzet ve şeref ancak iman edenlere ait bir özelliktir. İman ettiğimiz vakit üstün ve şerefli olacağız. İşte bu. Bunun üzerine Allahu Teala ona fırsatı bitmiş olan şeytana dedi ki: "Kâle fehbit minha", in oradan aşağıya dedi. Burada sana büyüklenmek yakışmaz. فَمَا يَكُونُ لَكَ اَنْ تَتَكَبَّرَ ف۪يهَا. Burada kibir olmaz. Benim huzurumda hava atma imkanı yok. Bana kafa tutma imkanına sahip değilsin. فَخْرُجْ اِنَّكَ مِنَ الصَّاغِرِينَ. Çık. Kovuldun ve artık sen küçültüldün. Büyüklenen illa küçük, küçük düşer. Kendini büyük gören kişi, ben üstünüm diyen, burnunu yükselten kişi aslında işi bitmiştir ve o aşağılara doğru yuvarlanmaktadır. Evet, şeytan kibirlendiği için Allah tarafından küçültüldü. İşi bitti. Tüm görkemine rağmen denilir ki şeytan bilge birisiymiş ve aynı zamanda meleklerin efendisi konumunda bir durumdaymış. Allah'a kullukta ilerideymiş ama Adem yaratılınca onun da imtihanı başlamış. Adem'in yaratıldığı güne kadar şeytanın keyfi iyi ve Allah'a kullukta gerçekten hani cark curkunu kurmuş, güzelce devam ediyor birisi. Ama imtihan belli değil ki. Kimileri öyledir, kimimiz değil, hepimiz öyleyiz aslında. Bir zaman diliminde pek iyi gider her şey. Ama bir gün bizim imtihan ortaya çıkar. Hastalanırız. Birimizin çocuğu vefat eder. Birimizin eşinde bir problem peydah olur. Birimizin cebindeki para tükenir. Bu ve benzeri imtihanlar yaşarız ansızın hayatın 50'li yaşlarında ya da 30'larında ya da 65'inde ummadık zamanda bir imtihan çıkar karşımıza, deneniriz. Çünkü Allah açıkça söylemektedir sizi deneyeceğim diye.
Ve o zaman insanların ne olduğu belli olur. Şeytan da işte o gün şeytanlaştı. Adem'in varoluşuyla birlikte imtihanı başlamıştı çünkü. Bunun üzerine şeytan dedi ki, madem beni kovdun, madem beni küçülttün, madem beni indirdin bu mevkiden, Gâle dedi ki, anzırni ilâ yevmi yub'athûn. Bana Allah'ım kıyamete kadar vakit ver dedi. Madem öyle bari ömrümü uzat, bana bir süre ver. Allah'ım bu sürede bak ben neler yapacağım. Bana süre ver, ömür ver bana. Yüzsüzlük yapıyor. Hala tövbeye yanaşmıyor. Allah'ım affet diye yalvarıp yakarmıyor ve diyor ki bana vakit ver Allah'ım. Gale, Allah kabul ediyor. Şeytandaki enteresan durum budur. Ben seni kabul etmiyorum, reddediyorum, öyle birisi yoktur falan demiyor Allah'a karşı. Şeytan Allah'ı bilmektedir. Şeytan Allah'ı en bilendir aslında. Ama bilmek imanın konusu oluyor belki ama imanla beraber düşünülmediğinde işte yeterli değil. Biliyorum ama eğer bu bilgi bende iman oluşturmuyorsa bu bilgi bir işime yaramıyor. Evet, şeytan bildi fakat iman etmedi. Gale dedi ki Allah, inneke minel munzarin. Evet, sana vakit verildi. Sana bir süre verildi. Kıyamete kadar sana vakit. Hadi önün açık olsun. İnsanlığın tümünün ömrü kadar şeytan ömür istedi. Çünkü tüm insanlarla boğuşmak istiyordu. Sadece Adem'den öcünü almak yetmedi şeytana. O bütün Ademleri, bütün Adem oğullarını, bütün Havva kızlarının işini bitirmek ve onları da kendi peşinden cehenneme sürüklemek istiyordu. Kendisi düştü ya, madem ben düştüm sizi de düşüreceğim diyordu. Madem ben kovuldum sizi de kovduracağım diyordu. Şeytan böylesi bir öc alma derdindeydi. Gale ve şöyle deklara etti, şöyle ilan etti kendi projesini. Febima agveyteni. Allah'ım sen beni yoldan çıkarttığın için, beni saptırdığın için, benim ayağımı kaydırdığın için. Bakın, şeytanın en büyük yanlışı suçu kendisinde görmemesidir. Yani ben yaptım, bu suçu ben işledim, bu naneyi ben yedim demiyor da ne demekte? Beni saptırdığın için Allah'ım. Bu psikolojiyi tanıyoruz. Bizler çoğu kez kendimizden görmeyiz hatalarımızı. Ya falan böyle yaptı, ondan dolayı bu duruma düştük. Filanın hatasından dolayı böyle rezil olduk filan diye herkes suçu bir başkasına atmayı çok sever. Ondan dolayı kaybettik. Bundan dolayı kazanamadık. Bundan dolayı namaz, bundan dolayı oruç gitti. Böyle böyle oldu hayatı filan diye biz başkalarını suçlarız. Oysa bu şeytanın tavrıdır. Allah'ım sen beni saptırdın. Eğer onu yaratmasaydın problem yoktu. Biz sana güzelce devam ediyorduk diyecekti şeytan.
Meğer ki sen beni Allah'ım yoldan çıkarttın madem, işte ben de öcümü şöyle alacağım diyor haşa. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Senin dosdoğru yolun üzerine, yani cennete giden yol üzerine oturacağım. Senin yolun var ya, Kur'an'da ifadesini bulan, Kur'an'da çizdiğin şu yol var ya, yani cennete giden yol, Allah yolu, hak yol, işte o yolun üzerine oturacağım. Bakın şeytanın oturacağı yer çok ilginç. Benim Allah'tan istediğim yol üzerine oturuyor. Hani Fatiha suresinde biz ne diyoruz? İhdina sıratal mustakim. Allah'ım bize yol ver, cennet yolunu ver, dosdoğru cennete giden yolu ver Allah'ım. Allah'ım beni o yolla yollandır, o yolda tut, o yolda gideyim, cennete varayım, sonu cennet olan bir yolu bana göster Allah'ım diye dua ediyoruz ya, bilin o yolda şeytan var. Çünkü şeytan diyor ki senin yoluna oturacağım. Demek ki ben Allah yoluna girdiğimde, cennet yoluna girdiğimde %100 karşılaşacağım şahıs şeytandır. Onu aşmak zorundayım. Onunla yaşamak zorundayım. O düşmanla beraber kavga ede ede cenneti bulmak durumundayım. Bu kesin. Senin yoluna oturacağım. Oturup da durmayacağım. Ya bir de sümme le'atiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim ve an eymanihim ve an şemailihim. Ve senin kullarının sağından geleceğim, solundan geleceğim, önünden geleceğim, arkalarından geleceğim ve onları yoldan çıkartacağım diyor. Ve böylece وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Onların pek çoğunu sen Allah'ım şükreder bulamayacaksın. Değil mi ki senin amacın şuydu, insanlara nimet verdin ki sana şükretsinler istedin ama sen onların birçoğunu şükreder bulamayacaksın. Pek çoğu nankörlüğü tercih edecek, ben bunu sağlayacağım diyor. Şeytan insanı gördü, Adem'i tanıdı. Bir bölümünün çamur, bir bölümünün ruh olduğunu farkında ve Adem'i nereden kazanacağını, nereden yoldan çıkartacağını biliyor. Bunu anladı ve bu noktada bütün uğraşını gösterecek, dikkatlerini oraya teksif etti, gayret edecek ve kendisi gibi şeytanlaştıracak. Bunu yaparken de projesini açıkça söylüyor. Daha doğrusu o söylediklerini Allah bize ilan ediyor. Şeytan bizim yolumuzda ve önden gelecek, arkadan gelecek, sağdan ve soldan gelecek. Bu ne anlatır? Yani şeytan dört yanımızdan saldıracak. Ama öncelikle şunu ifade etmeye çalışalım. Şeytan denince bizim aklımıza ağzından ateşler çıkan, kuyruğu olan, elinde bir mızrak taşıyan korkunç, iğrenç bir varlık geliyor. Galiba biz şeytanı o yüzüyle görseydik hiçbirimizi kandıramazdı. Derdik ki şeytan çok pissin, iğrençsin, ben senin peşinden gelmem, hele bir git derdik. Ama şeytan inanın öyle değil.
Ve şeytan Allahu Teala çok basit hileler verdi. Yani o aslında çok büyük şeylere sahip değil. Bununla beraber insanın damarını biliyor ve o damardan ne anlatacağını bilmekte. Şeytan çok şirin, sözü tatlı, dünyayı kullanıyor. Dünyanın haz ve isteklerini kullanıyor ve insanı o noktada tutuyor, istediği gibi oynatıyor. Şöyle diyorum ben, insanı burnundan tutmayı bilen bir şeytan var. İsterseniz şunları konuşmaya çalışalım. Şeytanın dört yönden saldıracağını anladık. Yani dört bir tarafımızdan şeytani bir saldırı içindeyiz. Alarm halinde olmak zorundayız. Dikkat kesilmeliyiz ve şeytanın bizi kandırmasına kulak vermeyeceğiz. Buna takva dedik zaten. Yani şeytana dikkat etmek, alarm halinde olmak, Allah'tan sakınmak manasına gelen takvadır.
Kontenjana yapılacak eklerle
Ama şeytanın bu dört yönden gelişini konuşalım şimdi. Acaba şeytan önümüzden nasıl gelir?
yerleştirme programlarındaki boş kontenjan 2006.
Düşünsek bir şeyler buluruz ama galiba insanın önünde ne vardır? İnsanın önünde bir gelecek var ve bu gelecek insanın en çok bağlandığı şeydir.
6 Eylül'de lisans
İnsan o geleceğe göre yaşar.
sınavın yapılacağından itibaren bir lisans
Evlenecekler o geleceğe göre, iş kuracaklar o geleceğe göre.
ilave.
Yani hayallerimiz vardır dünya üzerinde.
Irak Devlet
Hayallerimizle yürürüz çoğu kez zaten.
yapılacak anayasa
Bu var oluşumuz, bugünümüzü yaşayışımız, bugünü katlanır kılan şey hayallerimizdir yarına ait.
Avrupa ülkeleri
Şeytan bunları kullanmayı çok iyi bilir ve bizi uzun uzun hayallerin peşinden koşturur ve hep dünyaya ait düşündürür.
konusunda
Yapacağım, şunu edeceğim, oğlanı evet kızı gelin edeceğim, şu dükkanı sonra arkasından şunu alacağım, evi bitirdikten sonra diplomayı aldıktan sonra, şu imtihandan hemen sonra gibi den sonralar vardır hayatımızda. Onları bir bitirsek iyi kul olacağızdır çoğu kez ama onlar bitmez. Ve böylece bugünün yakın geleceğini düşünürken uzak gelecek olan ki aslında çok yakındır, ölüm ve ölümden sonraki hayatı düşünemeyiz ve kaybederiz. İşte şeytan insana ölümü unutturur. Ölüm gerçeğinin tüm çıplaklığını kaybederiz. Zaman zaman etrafımızdaki boşalanlar tarafından anlaşılır kılınır ölüm bize. Yani babamız ölür, eyvah deriz, ölüm varmış meğer. Bir sevdiğimiz gider yanımızdan, kayar elimizden, anlarız vardır ölüm ve ölüm çok aslında sıcak, hemen yakınımızda olan bir gerçektir. Ama şeytan hemen dünyayı sunar önümüze ve böylece biz ıskalarız bu doğruyu ve ondan sonrası için çalışmayı bilemeyiz. Ahireti unutturur, cenneti unutturur, cehennemi unutturur. Böylece şeytan cennet, cehennem ve ölümü unutturur. Bugünü ve bugünden sonra gelen şu dünyanın geleceğini öyle abartır ki geleceğimiz için çalışıyoruz der insanlar. Çocuğumun geleceği için uğraşıyorum der anneler ve babalar ve fakat aslında ıskalarlar gerçek geleceği.
İşte şeytan bizim geleceğimizi bombalar, geleceğimizi elimize tutamaz hale gelir. Önümüzden gelişi budur galiba. Şeytan arkadan gelir. Arkadan saldırısı ise biraz daha farklıdır. Bazen galiba koltuk olur. Hani makam mevki manasında sırtımızı yasladığımız bir dayıdır, bir duvardır, birileridir arka verdiğimiz. Ya da insanın arkasından bıraktıkları vardır. Tarih dediğimiz şeyler. Kimisi tarihine düşmandır. Kendi atasını, kendi milletini, kendi toplumunu, kendi ülkesindeki insanların evvelki zamanlarda yaptıkları o muhteşemlikleri unutur. Onlara düşman kesilir. Başka milletlere karşı sevgi doludur. Ah der, orada olsam şimdi, onlar gibi olsam der ve kendi geçmişine söver. Kendi babasına söver, ona karşı düşmandır. Böylece şeytan insanı köklerinden kopartır. Ya da şeytan öyle abarttırır ki hep tarih oluruz, hep geçmişimizi düşünürüz. Benim babam, dedelerimiz, atalarımız diye başlayan şanlı tarih konuşmaları vardır. İnsan oraya bir kaptırır ki hep geçmişte yaşar. Oysa sen o şanlı tarihin bir çocuğu, bir torunu olarak peki ne yapmalısın, ne yapmaktasın diye sorulduğunda vereceği cevap yoktur. Ama o hep geçmiştedir. Hani nostalji mi derler, işte orada kaybolup gider. Şeytan bir de böyle yanaşır ve bizi kulluktan uzaklaştırır. Atalar dini diyor Kur'an-ı Kerim buna. Ataların diniyle uğraşırken, yani ben babamdan böyle gördüm, böyle devam ederim. Yahu ya baban yanlış yapıyorsa, ya senin baban aslında Allah'a değil başka şeylerin kulu kölesi olmuşsa, senin geçmişindeki insanlar böyle yanlışlar peşindeyse, akıl verilmedi mi sana? Bir akıl babana mı verilmişti? Öyleyse aklını kullanacaksın. Şeytan atalar kültürü kullanarak insanı yıpratır ve yoldan çıkartır. Ve şeytan insana soldan gelir ve şeytan insana sağdan yanaşır. Evet sevgili dinleyenler, bu konu önemli. İsterseniz bir sonraki programda, bir sonraki Peygamberler Kervanı kuşağında şeytanın diğer yönlerden gelişini konuşalım ve devam edelim. Şeytanın aslında intikamı nasıl olacak? Yani cennetten bizi nasıl çıkartacak? Babamızı, anamızı nasıl kandırdıysa bizi öyle kandırdı çünkü bunu öğrenmemiz mutlaka gerekli. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.